Evet, herkese merhabalar. Kızanlarım, kızçelerim, hepiniz hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben Talip Mertcan Şahin, yani Doc Trakyalı. Yıllardır hayalini kurmuş olduğum YouTube platformuna artık giriş yapıyorum. Yıllardır kafamda bazı düşünceler vardı. İnşallah üniversite sınavını kazanırım. Ve ardından benim gibi bu üniversite sınavına hazırlanan benden küçük, benimle yaşıt ya da benden büyük birçok insan olsun. Onlara umut ışığı olabilmek, onlara yardımcı olabilmek amacıyla bu kanalı açacağımı ve bu kanalda yapılması gereken bazı şeyleri tavsiye nihayetinde söylemek istemiştim. Ve o gün geldi. Artık YouTube kanalımızın ilk videosunu yapıyoruz. Peki ben kimim? Ne okuyorum? Görün. Şimdi ben kimim? Ben Nişantaşı Nuri Akın Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Çeşitli sıkıntılar yaşayarak üniversite sınavını kazanmam biraz ertelenmiş oldu. 2021 yılında da girilen o böyle deli dehşet zor YKS sınavına girip 10.273 sıralama yaparak Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanmaya hak kazandım. Ve şu anda da ikinci sınıfa geçiyorum. Finaller yeni bitti. Daha 3-4 gün falan oldu. Onu da atlattık. Artık hayırlısıyla ikinci sınıfa girmiş bulunuyoruz. Şimdi bu kanalda neler olacak? Ne yapacağım ben? Dediğim gibi başlangıçta da söylemiştim. Bu kanal benim hayalimdi. Küçüklükten beri hayalimde iki şey vardı. Birinci hayalim tıp fakültesini kazanmak ve iyi birer hekim olabilmek. Öncelikle vatana, millete, sonrasında da tüm dünyaya. Sonrasında ise bir YouTube kanalı açarak yaşamış olduğum tecrübeleri insanlara aktararak onların da benim gibi başarıya ulaşmaları. Peki ben bu süreçte neler yaşadım? Beni bu YouTube kanalı açmaya iten şey neydi tam olarak? Şuydu. Ben mezun olurken, yani okulumdan mezun olurken aslında yeteri kadar, yani ortalama ama düzenli çalışan bir öğrenciydim. Yalnız çok heyecanlı ve stresli bir adamdım ben yani. O stres ve heyecanımı bir türlü yenemedim. İşte dış faktörlerin etkisi, dış mihraplar falan diyormuşum. Onların etkisiyle beraber stres ve heyecanım kat ve kat artıyordu. Ve hani kendi benliğimi yansıtamıyordum deneme sınavlarına ve birçok şeye. O yüzden o sene üniversite sınavını kazanamadım. Yani bence kazanamadım. Niye kazanamadım? Çünkü tıp istiyorum. 67 binde nereye gireceksin yani? Yoksa 67 bin bazıları için yeterli bir sıralama olabilir. Hedeflerine göre değişiyor tabii insanların. Ondan sonra tekrar sınava hazırlandım. Tekrar mezuna kaldım. Tekrar sınavı kazandım. Tekrar mezuna kaldım derken 2021 yılında YKS'de sınavı kazandım ve yerleştim. O süreci tam olarak şu an anlatmak istemiyorum. Bu YouTube'un ilk videosu, kalkıp böyle işte şunu yaşadım, bunu yaşadım, bu kadar sıkıntı yaşadım demek istemiyorum. Zaten yeteri kadar o süreçte sıkıntı yaşamıştım.
Onları tekrar dile getirip de üzülmek de istemiyorum. Onları ayrıca bir video yaparak çekebilirim. 2019-2020 sınavlarında neden sınavı kazanamadığımı söylemiştim. Kısacası da şöyle söyleyeyim. 2 sene üstü sınavı kaydırdım. Onun da vermiş olduğu bir olgunluk var üzerimde. Yani tecrübeliyiz arkadaşlar. Ne yapılmaması gerekiyor, ne yapılması gerekiyor. O yüzden hani az çok ben bu süreçte bayağı bir tecrübe edindim. Sınavda stres neden yapmamalıyız, neden yapmalıyız, dozunda stres yeterli midir değil mi? Bunların hepsini konuşmak istedim. Çünkü hep hayalimde vardı diyordum yani ben sonuna kadar kalacağım. Tamam kaydırıyorum, öbür sene de kaydırdım okey ama olacak bir şekilde ben bunu kontrol edeceğim diye kendime bunu aşılamıştım. Konuya girmeyeceğim dedim, konuyu anlatıyorum, Allah kahretmesin. Neyse işte o sınav sürecinde 2 sene üstü sınavı kaydırdım. Ve o bende büyük bir yıkım oluşturdu. Ama hayallerimden hiçbir zaman vazgeçmek istemedim. Çünkü hayalimdeki Mertcan her zaman hep bir beyaz önlüğü giysin, hastalara yardımcı olsun, olmayan bir şifayı bulsun, araştırsın, getirsin ve insanlara faydalı olsundu. Hep bunu düşündüm. Kendimi başka bir meslekte hayal edemedim. Her zaman üniversite sınavından sonra yaşadıklarımı bilenler haricinde bilmeyenler tabii ki de sallamaya başladı. Sus sus sus, o kazanamamıştır, o olmamıştır, boş ver falan gibi birçok yargı vardı. Ancak o yargıları yıkabilmek adına ben de çalışmaya devam ettim. Çünkü etrafın sözlerine kulak asmıyordum. Bir yerden sonra asmamaya başladım. Başlangıçta tabii çok zor asmamak. Çünkü herkesin ağzı var, konuşuyor yani, her şeyi konuşuyorlar. Kazanınca da aa hayırlı olsun falan filan oluyor ama kaç senede kazandı falan deniyor. Hiçbirini aldırış etmeyin, bu bir motivasyon videosu. Evet. Neyse. Yükselmeye gerek yok. Biraz sakin kalalım. İlk videodan bu kadar yükselirsek bu kanal böyle bir hararetlenir yani, uçar herkes. Girdik sınavlara. Bir talihsizlikler, şanssızlıklar yaşandı. Ben kendimi farklı bir şekilde motive ederek 2021'de işimi şükürler olsun hallettim. Şu an karşınızdayım. Bu kanalda neler olacak diyorum ve başlıyorum. Evet, bu kanalda neler olacak? Bu kanalda şunlar olacak. Daha deminden beri bahsediyorum. Stres, kaygı, heyecan. Bunları nasıl yenebiliriz? Ne yapmamız gerekiyor? Yks sınavının hazırlanma sürecinde işte ne yapılması gerekir, ne çözülmesi gerekir? Tekrarlar ne sıklıkla yapılmalı? İşte koçluk adı altında birkaç bilgilendirme videoları olacak. Onun haricinde bizzat tıp fakültesi içerisinde olduğum için konuları daha detaylı görüyorum. Tabii ki de matematik görmüyoruz ama fizik, kimya, biyolojinin birçok alt derslerini görüyoruz çok kapsamlı bir şekilde. O yüzden YKS öğrencilerine karşılık da buralardan böyle bir kesitler alıp öğrencilere ders videosu sunabilmek. Böyle bir hedefim var. Aynı zamanda direkt olarak YKS'deki bilgilerimi de insanlara aktarabilmek çaplı ders videoları da çekmeyi düşünüyorum. Düşünüyorum değil, yapacağız. Yapacağız. Kararını verdik, yapacağız. Neyse, geçtik. Sonrasında Tıp isteyen, diş isteyen arkadaşlar, eczacılık, diyetisyenlik, hemşirelik, bu gibi bölümler, yani sağlık alanlarının hepsini, saymadığım varsa kusura bakmasın. Bu alanların hepsini kapsayabilecek şekilde motivasyon videolarımız olacak elbette yani motivasyon. Onun haricinde ne olabilir? Düşündüğüm işte tıpla alakalı videolar çekmeyi düşünüyorum. Keyif amaçlı, yani insanların belki ilgisini çeker. Çocuk 12. sınıftır, 11. sınıftır. Tıp okumak istiyordur ya da diş hekimliği okumak istiyordur ve diğer sağlık alanları okumak istiyordur. Ve hani bir konu aklına takılmıştır mesela. Örnek veriyorum işte endosimbiyotik hipotez. Endosimbiyotik hipotezin işte nereden geldiğini çok detaylı olarak öğrenmek istiyor. Ben ne yapacağım? Tıpla ilişkilendirerek o konuyu detaylı bir şekilde elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım ve sonrasında o kardeşimiz biraz olsun böyle bir motivasyon diyecek, aa ben tıpa mı geliyorum acaba? Ben tıpa geldim falan gibi olacak. İşte bu tip şeyler yapmayı düşünüyorum. Sonra vloglar olabilir. Vlog tam benim tarzım değil ama. Çünkü kamerayı al böyle çek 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 git. Biraz böyle bir değişik oluyor. Onları yapabiliriz. Oo, çok daha güzel bir şey var. Var ya, bir sürü arkadaşımız var. Tıptan, dişten, eczacılıktan, mühendislikten, bir yerlerden bir sürü insan var. O insanları getireceğiz buraya. Konuşacağız. Kim hangi meslekten yani ilgisi varsa o ilgisini çekebilecek kardeşlerimiz, arkadaşlarımız olacak. Güzel şeyler olacak. Yani bakalım. Umarım hepsini gerçekleştirebiliriz. Gerçekleştirebildiğimiz kadarıyla. Yani 1-2 kişiye, 10 kişiye umut ışığı olabiliyorsak bu bizim için yeterli. Umarım buradan bir sürü hekim, bir sürü doktor, diş hekimi, eczacı, diyetisyen saymakla bitmeyecek. Tüm kardeşlerim çıkacak. Mühendisi de çıkacak. Ayrım yapmıyoruz. Biz sağlıkçıyız diye ayrım yapmıyoruz. Onlar bizim kardeşlerimiz. Biz onların kardeşleriyiz. Sonuna kadar, sonuna kadar bu yolda beraber yürüyeceğiz. Bakalım bize neleri getirecek bu YouTube kanalı, bu süreç. Evet. Bu bir tanıtım videosuydu. Çok detaylı oldu aslında. Yani sağlık olsun. Yani. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ve işte Trakyalı'nın sözüyle kapatıyoruz. Hepinize bay bay.